Sen bu şiiri okurken ben çoktan bu şehirden gitmiş olacağım. Artık ne özlemlerimi duyacaksın bıçak yarısı, ne de telefonların çalacak gece yarısı. Ve bu zavallı yüreğim olmayacak artık kaprislerin mühür tahtası. Seni sana, beni bir akıl hastanesine bırakıp gideceğim bu şehirden. Nasılsa kavuşamadım sana, nasılsa dudakların kıyısına varamadım. Nedense bütün çıkmaz sokaklar adresim oldu. Ve nedense bütün kırmızı ışıkları üzerime yaktı. Ne yaptımsa bir türlü sana yaranamadım. Artık adressiz, ışıksız ve öyle sınırsızım. Dünlerin kadar eskiyim. Verdiğin acılar kadar paslıyım. İşte çıkıp gidiyorum hayatından. Nasılsa fark etmez senin için. Belki çok şanslı, belki de en yaşlıyım. Artık pusulam hazreti, Saatim yalnızlığı, Ve takvimler sensizliği gösteriyor bana, Ne ilersin, Yolcu, yolunda gerek, Adam olur bu as yürek, Ve dersini alır da bu sevdadan, Bir daha boyundan büyük denizlere, Asılmaz kürek, Yarın bu saatlerde ben yollarda olacağım, Sen kim bilir kaçıncı uykunda, Masal mavisi bir rüyanda Ve elbette o korsan yüreğin yine pusuda. Oysa Oysa ilk defa sesimi duymayacaksın Sistemlerin sahipsiz Soruların cevapsız kalacak Belki ilk defa kemirecek yokluğun Tanımadığın bir koku içine saracak Ve ilk defa kendinle hesaplaşacaksın Ne oldu? Ne oluyor? Ne olacak? Sonra bir gözün kör, bir kulağın sağır, bir ayağın kırık, bir kolun kesik. Düşeceksin yollara. Yani baştan başa yarım, yani baştan başa eksik. Bütün duvarlar üstüne yıkılacak. Belki, belki ilk defa unutulun diyerek içe sızlayacak. Ve sen bu şiiri okurken ayrılığımız çoktan başlamış olacak. Belki de son tesellin... ...sana yazdığım bu son şiir olacak. Ve kim bilir... ...unutulmuş bir gecenin tam ortasında... ...başucundaki bir radyoda... ...uykusuz bir şair yüreğini çınlatacak. Ve bir daha fısıldayacak kulaklarına... ...sana adanmış bu satırları. Bütün şehirler uyur... ...İstanbul uyumaz. Ve bir gün bütün sevenler unutur seni... ...ama bu şair yürek... asla unutmas aslo uutmas